Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile 19 Beta'ya bir göz atacağız. İlk bakış yapmak isterdim fakat kardeşim oynamış. İsmimizi de Messi koymuş. İnsan bir yani Muhammed koyardı da hani 19'da sıkıntı çıkmazdı. Neyse arkadaşlar, bu tarz videolar için kesinlikle like atmayı ve sağ alttaki butona basarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim cidden güzel bir takım çıkarmış. Müller'li, Eden'lı, Rodri'li ve Florida ondan mükemmel bir takım çıkarmış. Yalan yok. Mükemmel. Harbiden çok hoşuma gitti. Şuradan bir düzenlere bakalım. Neyse. Hani bu düzeni seçelim bari. İnşallah arkadaşlar bu videoda güzel bir 80'lik oyuncu çıkartmış oluruz. Buradan beta'ya yemin ediyorum daha hiç oynamadım. 20.000 coins'imiz varmış bu arada. Oo, 80 enerji diyor. Bu ne? Yeni oyuncu modu. Hadi be, 80 oyuncu veriyor. Abi 80 daha veriyor. Abi bayağı 80'lik oyuncu veriyor yalnız ha. Ha a a. Aga be, çok fazla oyuncu veriyor. Güzel. Buradan girelim. Abi çalımlar da değişmiş. Aha, Oliveira. Hop, ver pasını. Gol. Aman ya Rabbi. Abi gol attık. <laughs> Da otomatik yaptı yalnız. Ben aşırtma yapmamıştım. Abi belki arkadaşlar takımı düzenleyince oyun güzelleşir inşallah. Öyle olur ve ikinci golümüzü Oliveira ile atıyoruz. Nefret ettiğim bir oyuncu ama yapacak bir şey yok. Suarez'in gol sevincini yaptık. Şimdi Tozgar, haydi Tozgar, haydi Tozgar, haydi oğlum, yardır oğlum, yardır. Hop. Abi amacım yeminle çalım yapmaktı ama burada galiba şey yok arkadaşlar, siz söyleyin adını. Rainbow yok. Rainbow yapamıyorsun. 18'deki gibi yapınca şut çekiyor veya kayıyor artık. Neyse. Yaklaştır. Oo, hayır lütfen. Hayır, hayır. Çok iyisin. Çok iyisin. Ver topu, bu kim? Brownhill. Brownhill. Gördüm seni Tozgar. Tozgar ver Oliveira ile Oliveira. Tozgar'ın önüne mükemmel bir ara pası. Allah'ım bu ne biçim pas. Akıl dolu paslar geliyor. Bir aşırtma denemesi, bir şut. Kaleci inanılmaz. Kalenin açık doğruna kaydırma. Ama ne diyorsun kardeşim, anlamıyorum ki. Güzel. Çok güzel. Haydi Rigoni. Rigoni pardon, Rigoni. Haydi Rigoni. Haydi Rigoni. Attım Oliveira'ya. Oliveira kaptırma o topu Oliveira. Oliveira kaptırma o topu Oliveira, yapma şöyle ya. Hop bir. Hop geçtim. Hop geçtim. Hop geçtim. Bir pas. Abi o nasıl bir pas? Şut. Aman ya Rabbi. Tozgar ne yapıyorsun sen öyle? Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Abi çok güzel vurduk yalnız ha.
Bak bak şu şutun güzelliğine. Tozgar. Toy. 3-0 birinci yarının sonucu. Mükemmel gidiyoruz. Bir orta. Mükemmel bir orta Oliveira. Mükemmel bir gol Oliveira. Hiç sevmiyorum seni ama yapacak bir şey yok Oliveira. Yine de helal olsun. Helal olsun. Upson, Bromhill alır o topu. Pasını da verir. Tozgar çekti geriye. Gördü Oliveira'yı. Oliveira çekiyor. Vuruyor. Atıyor golünü 5-0 Oliveira. Mükemmel bir gol daha geliyor. Adamsın Oliveira. Adamsın. Sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yine attı golünü. Vallahi yine attı golünü, alırız Tozgar. Ya Tozgar sen mükemmel bir oyuncusun ya. Ya Tozgar sen mükemmel bir oyuncusun. Hop bir Aa bak olmaz. Nazar değdirdik yemin. <laughs> Oyuncuya nazar değdi ya. Nazar değdirdik sonunda oyuncuya. Şimdi Müller. Şöyle oynasak. Tabii ki kimseye gelmedi o top ve maçın sonucu 5-0. İnşallah buradan bir 80'lik oyuncu alırız diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Maçı kazandın. Devam et. Vay. Ya hak. Ve aman ya Rabbi, De Vrij çıkıyor. İşte bu kadar. Abi çok iyi oldu ya. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir diğer antrenmanımıza geçtik. Şuradan serbest vuruştan gol atacağız. Oo. Abi ölü yaprak vurdu. Birazcık abi çok kötüymüş ya. Hiç sevmedim. Vallahi. Bir şut dışarı. Lütfen. Lütfen. Lütfen bir gol. Oy kaleci ne yaptın sen? Kaleci Müller galiba. Aynen. Aman gol. Vallahi gol attık. Bir gol daha yeterli olacak. Ve gol, işte bu kadar. Mükemmel bir serbest vuruş. Haydi lütfen buradan güzel bir oyuncu beklentim var. İnşallah buradan güzel bir oyuncu çıkar diyorum. Ya hak bastım. Ve Bale. Aman ya Rabbi, Serhat Bale çıktı. 86'lık sağ kanat Gareth Bale. Abi mükemmel oldu bu. Abi müthiş oldu hatta. Buradan da Bale'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Oynayabileceğimiz herhangi bir maç var mı? Bir de ben şunu oynayayım, artık sonucunda geri döneriz. İndirelim. İndiremedik. Hey yavrum hey, ve maç bitiyor. Rakibimizi 2-0 yeniyoruz. Buradan da ödülümüzü alalım. Bakalım buradan hangi oyuncuyu çıkartacağız. İnşallah buradan da bir Messi falan çıkartırız. Haydi bakalım, Messi Ronaldo falan çıkarsa çıldırırım abi. Harbi söylüyorum, çıldırırım.
Haydi. 2-0 kazanıyoruz. Mükemmel bir maçtı. Rakibimize de tebrik ediyoruz. Ve haydi gelsin paket gelsin. Sommer çıktı. Kaleci Sommer çıktı. Buradan da arkadaşlar en yüksek gen diyoruz. Ve toplamda 77 gen oluyoruz. Sağ kanat Gareth Bale, ortada Rodri, kalecimiz Eden Florenzi ve sağ kanatta Müller'imiz var. Bir de stoper devricimiz var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi daha çok istiyorsanız yorumlarda ve like'larınızı belli etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, pusuda kalın. Görüşürüz. Bay bay.
I'm a rider, provider. Bring the heat, yeah, I will be the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy.